Gaz, gaz devam ediyoruz.
Ne soruyor mu?
Ulan lan adamı.
Ağız açık ya.
Şöyle. Yani patlatıyoruz. Burada hem de halk meydanında. Yapmayın çocuklar. Yapmayın çocuklar.
Abi biz çekmiyor.
Yok bir şey olmaz abi. Bunda, bunda kötü bir şey yok abi.
En ucuz dört yüz bunlar abi zaten. Çakı bıçaklar.
Büyü ne kadar abi? Büyük.
Büyükler şöyle, benim bıçağım nerede ya?
Şeytanlarına mı yardım ediyor buradan? Şeytanlarına mı yardım ediyor buradan?
Kesinlikle efendim. Bizler Jandarma Özel Asayiş Komutanlığı'na bağlı olarak vakıf olarak hizmet ediyoruz. Abi haberci miyiz öncelikle onu öğreneyim.
Yok.
Çünkü niye soruyorum? Öyle bir durum varsa haber bültenimiz var.
Tamam, şimdi devam et abi.
Abi bizler platform olarak vakıf olarak hizmet vermekteyiz. Jandarma Özel Asayiş Komutanlığı'na bağlı.
Tamam.
Amacımız şehit ve gazi ailelerine bir nebze yardımda bulunmak. Hani o şekilde hizmet vermekteyiz yani.
Tamam.
Evet abi ne sormuştuk?
Abiler sizler de yardımcı olun. Ben de bir, ben de bir şey alayım. En azından faydamız dokunsun.
yedi yüz elli T L efendim. Şöyle yedi yüz elli T L, yedi yüz elli T L, ee, damla baskılarım var şurada iki yüz elli T L.
Tamam. Şöyle gezeyim. Bakayım.
Yanı sıra böyle çakı çakmaklarım var yanı sıra. Muhtar çakmaklarım var.
Ürünleri
dört yüz, beş yüz, şu nasıl bir şey şöyle göstereyim. Yanı sıra çakmak çaranlar. Tabii ki.
Eldivenler kaç lira?
Buyursunlar. Abi dört yüz liradan dokuz yüz lira kadar tüm modellerim mevcut. Yarım eldiven, tam eldiven, destekli, desteksiz, korumak için polar.
burada envai çeşit malzemeler var. Yardım amaçlı bir şeyler alacağız arkadaşlar. Eldivenler ne kadar demiştin abi? Eldivenler ne kadar demiştin?
dört yüz liradan dokuz yüz lira kadar tüm eldiven modellerim mevcut efendim. Bu şekilde taktik eldivenlerim var, yarım eldivenlerim var, destekli, desteksiz. Polar yanı sıra kışlık kar için olanlar var. Eldiven modellerinde yanı sıra tesbih modellerim, şu şekilde bileklik modellerim var. Şöyle göstereyim. Yine askeri personellerimizin kullandığı materyallerden termoslarımız var efendim. Isı göstergeli olanları var. Şapka modellerim var, tişört modellerim var, buff modellerim var efendim.
Tespihler var usta.
yüz yetmiş T L efendim tespihlerim. Şöyle birkaç model çıkartayım hemen.
Güzel. Bir şey alacağız inşallah.
İnşallah.
Biraz yüksek.
Bu hafif değil mi?
Emniyetini açtıktan sonra çakı da çıkıyor abi onun içerisinden. Şöyle biraz tezgahım dağınık ama idare et abi. Anca yeni açtım daha şeyimi.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Tamam olsun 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 tabii ki.
Anca toparlayacağız.
Tamam biz işimizi çekim yapak abi.
Şöyle eldiven, no el bombası modellerim, çakılı çakmak modellerim, muhtar modellerim, yanı sıra damla baskılı modellerim.
Sıkıntı yok. Çakmaklar ne kadar?
iki yüz elli lira damla baskılı model zippolarım, dört yüz lira muhtar çakmaklarım, tabiri caizse mizahi model çakılı kur kafalı modellerim beş yüzer lira. Şöyle el bombalarım ise yedi yüz elli T L. yüz yetmiş T L tespihlerim abi. Her birisi ama şöyle göstereyim, aralarında tabiri caizse gerçek taşlardan da seti tamamlayabilmek adına gördüğünüz üzere taşların artık uçlarında rengi kaymaksızın ama seti tamamlamak için, otuz üç tamamlamak için şu taş tespitidir mesela. Aralarda boncuklar da var ama yüz yetmiş liraya taş tespit sahibi de olabilirsiniz şuradan.
Güzel.
İnternet niye gelmedi? Bu internet niye gelmedi? Şimdi bak.
Evet, destek amaçlı bunu aldık. Bir tane. Boyunluk aldık yani. Güzel.
De kullanınız. Çok, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Şunu açılmadı mı daha? Ama heh, açıldı tamam.
Şunu şöyle bir kopardan da bakalım şuna bir ya.
Tabii ki tabii ki.
Tamam. Güzel.
Tabii ki.
Tamam, tamam. Çok güzel. Teşekkür ederim.
Rica ederim efendim. İyi günler de kullanınız. Buyursunlar.
Çok sağ olun, var olun. Kolay gelsin.
Teşekkürler sizler de efendim.
Allah bereketini artsın inşallah.
Buyursunlar.
Şu eldivenini tezgahına koy abi.
Yok.
Tezgahına koy onu.
Tamamdır.